Yer alması üzerinden tartışmalarımızı yürütüyoruz. Yine bu temelde e, iş yerlerinden topladığımız talepleri kadın meclislerimizde süzerek bir son halini veriyoruz ve bugün itibariyle de sizlerle hem taleplerimizi paylaşacağız hem de e, TİS'ten beklentilerimize dair sözümüzü kuracağız. E, kadınların temsil edildiği grevli toplu sözleşme haktır. Değerli basın emekçileri, sermayeden, özelleştirmeden yana politikalarını sürdüren iktidar, talanın ve liyakatsızlığın norm haline aldığı sistemiyle var olan krizleri derinleştirip yeni krizler yaratmaya devam ediyor. Kendi yarattığı ve beslediği krizlerin faturasını bizlere ödetmeyi düstur edinen iktidar ve onun taşeronluğuna üstlenen yetkili konfederasyon bu toplu sözleşme döneminde de giderek daha da yoksullaşmamıza sebep politikalarına yenilerini ekleyecek. Elbette yine kadınların bulunmadığı, temsil edilmediği bir masa kurulacak. Bu masada milli ve yerli aile anlayışının tehlikede olduğu algısı yaratan iktidara arka çıkan, hali hazırda sakıncalı ilan edilen toplumsal cinsiyet kavramını hedef alan yetkili konfederasyon bizleri ilgilendiren konu kararlara imza atacak. Şimdiye dek görünenden bu masanın sermayeden yana vergi sistemine, TÜİK'in çarpıtmalarına rağmen gizleyemediği enflasyona, gelir adaletsizliğine, genç, kadın, çalışan yoksulluğuna, güvencesizliğe ve işsizliğe, gençlerin geleceğine ilişkin umutsuzluğuna, kadınların istihdama erişememesine dair bir söz kurmayacağı açık. İktidar ve yandaş konfederasyonu bizleri gündeme getirdiği sorunları görmezden gelmeye devam ediyor. Kadınlar katledilirken tek tip bir aile anlayışı dayatarak kadının bu aile içinde bakım emeğinin doğal üstlenicisi olarak kalmasını sağlayacak politikalarını hayata geçirmeye çalışıyor. Ücretsiz, nitelikli, ana dilinde herkes için erişilebilir olan kamu hizmetlerinin artırılmasının gündeme alınmadığı bu masadan özele devredilen, erişmemizin mümkün olmadığı, bırakın toplumsal cinsiyeti gözetmeyi, toplumun ihtiyacını dahi gözetmeyen, şirketlerin çıkarlarını el üstünde tutan bir kamu anlayışı çıkacağını iyi biliyoruz. Masadan sığınma evleri, tam zamanlı gündüz bakım evleri, kreşler, eğitim ve sağlık için bütçe planlaması da çıkmayacak. Bütçeden en büyük pay bize değil sermayeye, milli güvenliğe ve milli yerli değer anlayışıyla kurumsallaştırılan tek bir din, tek bir aile anlayışına ve diyanete ayrılmaya devam edecek.
Ataerki ve sermayeyi addedenlerin toplu sözleşmesinin en çok kadınların emeğini un ufak edecek bir sistemi sürdüreceğini, evde karşılıksız bakım emeğini yüklenelim diye bir kutsallık hikayesi anlatmalarından biliyoruz. Esnek çalışalım, evden çalışalım istiyorlar. Yarı zamanlı istihdam teklif ediyorlar ki onların yerine getirmedikleri sorumlulukları biz üstlenelim. Kreş olmadığı için kreşe veremediğimiz çocuklarımıza bakmak için evde kalalım. Bakım evleri olmadığı, sağlık sistemi ve sosyal devlet çökertildiği için tüm bakım emeğini tek başımıza biz üstlenelim istiyorlar. Bakım ve yeniden üretim emeğini hesaba kattığımızda aynı işi yapan erkeklerden daha düşük ücret alıyoruz. Yapısal sorunlar çözülmediği için cinsiyete dayalı ücret açığı da kapanmıyor. Yani aslında anayasa ile güvence altına alınmasına rağmen cinsiyet temelli ayrımcılık gün geçerek daha da fazla artarak kamuda da fiilen devam ediyor. Bu yılda masada kayıt dışı ve güvencesiz istihdam edilen kadınların güvence talepleri konuşulmayacak. Dile getirdiklerimiz ve taleplerimiz dinlenmeden kısmi zamanlı çalışma planları yapılacak. Devredilemez ebeveyn izni gündeme gelmeyecek. Çocuk bakımının kadınların işi olduğu algısını, pek, algısını pekiştirecek söylem ve dil genişletilecek. Ne bütçe düzenlemelerinde ne de toplu sözleşme masasında cinsiyet eşitliğini sağlamaya öncelik verilmeyecek. Tüm bu koşullar kamuda temel ücretlerde doğrudan bir cinsiyet açığı olmasa bile mesleki ayrışmalara, idari kadrolarda temsil edilmemize, çalışma saati temelinde daha düşük ücret alınmasına ve dolayısıyla cinsiyete dayalı eşitsizliklerin derinleşmesine yol açmaya devam edecek. Bizler önümüzde duran bu sorunun çözümü için toplu sözleşmelerinin kapsamının genişlemesi, cinsiyet eşitliği konusuna da yer vermesi için mücadele ediyoruz. Değerli basın emekçileri, dünyanın birçok yerinde kadınlar geleneksel olarak erkeğin belirlediği toplu sözleşme görüşmelerinde gündemi değiştiriyor. Biz KESK olarak iş yerinde cinsiyete dayalı şiddet, ücret eşitsizliği, ayrımcılık gibi konuların çözümünün kadınların toplu sözleşme süreçlerinde temsil edilmesinden geçtiğini biliyoruz. Toplumsal cinsiyeti hesaba katan, cinsiyet eşitsizliklerini çözmeye yönelik bir toplu sözleşme istiyoruz. Kadınların müzakere gücünün tanınması ve toplu sözleşmede temsil edilebilmesi için mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Bu kapsamda mevzuatta cinsiyet eşitliğini sağlayıcı ve destekleyici kanunlar olmalı.
Bu kanunların gereği yerine getirilmeli ve çalışma yaşamını düzenleyen kanunlarda bu doğrultuda düzenlemeler yapılmalıdır. Bakanlıklarda çok toplumsal cinsiyet eşitliği komisyonları olmalı, bu toplu sözleşmelerde de komisyonlarda temsil edilmelidir. Kadınların yönetim düzeylerinde yer almalarının sağlayıcı mekanizmalar oluşturulmalıdır. Okullarda müfredat, toplumsal cinsiyet eşitliği esas alınarak yeniden düzenlenmeli, tüm kurumlarda ve iş yerlerinde toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda meslek içi eğitimler her yıl düzenli olarak kamu emekçilerine verilmelidir. Genel anlamda ev ve bakım sorumluluklarını yalnızca kadına yükleyen anlayıştan uzaklaşılmalı, uygulamada ve zihniyette bu anlayışı ortadan kaldırmaya yönelik politikalar geliştirilmelidir. Engelli kadın kamu emekçi istihdamı arttırılmalı ve bunun adımlarından biri olarak da engelli kız çocuklarının eğitime erişimi kolaylaştırılmalıdır. Yine daha fazla ve nitelikli kamu hizmetini, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını ve bakım emeğinin paylaşılmasını gündemine alan bir sosyal politika ve bütçeleme çerçevesi oluşturulmalı. Doğum öncesi ve sonrasında izinler ebeveyn ve çocuklar lehine düzenlenmeli. Doğum öncesi sekiz, doğumdan sonra yirmi dört haftalık analık izni ve sonrasında altışar ay devredilemez ebeveyn iznine yönelik düzenlemeler yapılmalıdır. Kadın erkek fark etmeksizin, istihdam biçimine bakılmaksızın en az elli çalışanın olduğu iş yerlerinde tüm çalışanların yararlanacağı ücretsiz, nitelikli, ana dilinde ve yedi yirmi dört hizmet veren kreşler açılmalıdır. Kadınların güvenli ve güvencesi, e, güvenceli çalışması sağlanmalı, cinsiyet temelli şiddeti ve yoksulluğu engelleyecek tedbir ve önlemler almaya dönük sosyal politikalar yapılmalı ve derhal hayata geçirilmelidir. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmeli, e, feshi iptal edilmeli, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun etkin bir biçimde uygulanmalı, nüfusu elli bini geçen belediyelerde şiddete ve istismara uğrayan kadın ve çocuklar için sığınma evleri açılmalı, bu hizmetlerden trans kadınların da yararlanması sağlanmalıdır. Mobbinge, şiddete, tacize ve istismara uğrayan kadın emekçilerin tayin ve yer değişikliği talepleri herhangi bir belge ibrazı istenmeksizin kabul edilmelidir. İ L O'nun yüz doksan sayılı şiddet ve taciz sözleşmesi onaylanmalı, cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir çalışma ortamı sa- sağlanmalıdır.
Kadın ve kız çocuklarının yoksulluktan kaynaklı ulaşabilecek, oluşabilecek sağlık sorununu önlemek amacıyla regli dönemlerinde kullandığımız ürünlerdeki vergiler kaldırılmalı. Bu ürünler kamu kurumlarında ücretsiz ulaşılabilir olmalı. Her kadının kırk beş yaşına kadar ücretsiz H P V aşısı olabilmesi sağlanmalıdır. Kadın emekçilerin tarihsel mücadelesine saygı gereği sekiz Mart resmi tatil olmalı, toplu sözleşmede tanınmalıdır. Kadın taleplerinin görüşülmediği, cinsiyet eşitliğinin sağlama gündemi olmayan, grev hakkına yer vermeyen hiçbir toplu iş sözleşmesini tanımadık, tanımıyoruz. Değerli basın emekçileri, taleplerimiz toplu sözleşme içinde sosyal haklar bölümünde sembolik olarak bulunmasına itiraz ediyor. Görüşmelerde ve mutabakat metninde ayrı başlık altında elin, ele alınması için kamu emekçisi kadınları KESK'te örgütlenmeye, birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederiz. Sorular varsa alabiliriz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Kendini tanıtmamıştın.
Bir de şöyle genel görüntü alalım. Teşekkürler.